657'siz atama var. Yani bakanlıklara doğrudan bakanların uygun görmesiyle müşavir atamaları var. Fakat bu 657 sayılı Devlet Memurları Yasası'nın koşullarına uymadan atanma, sınav, kademe ilerlemesi, derece yükselmesi gibi hususlar göz ardı edilerek yapılıyor. Bakanın da süresiyle kısıtlı, daha sonra da bunlar görevlerinden alınıyor. Veyahut da bakanın süresi bittiğinde otomatikman bunlarla ilgili de ilişki kesilmiş olacak. Ve zaten müşavirlerle ilgili yoğun bir birikim var. İfade edildi. Her bakanlığa 15 adet, toplam işte sayı çarptığınız zaman 255 adet. İşte bakıyorsunuz 110 adet atanmış şu anda. Bir taraftan etki analizine baktık. Şimdi 255 adete kadar atanma yapılabiliyorsa etki analizinde bir maliyet oluşturmayacağı belirtilmiş bunun. Şimdi bakan bir müşavir atarsa bu sayıyı 255'e kadar kullanabilir. Orada bir maliyet artışı da olabilir. Buradaki durumun da tespit edilmesi, tabii ki bir belirsizlik var. Hangi bakanın ne kadar müşavir atayacağını da bilmiyoruz. Burada liyakat pozisyonu, liyakatli atamalarla ilgili endişe olabilir. Çünkü sınava tabi olmadan ilerleme, kademe ilerlemeleriyle ilgili hususlar dikkate alınmadan, uzmanlıklar belirtilmeden, dikkate alınmadan bazı atamalar olabilir. Liyakatli atamaların önem arz ettiğini bir kez daha buradan vurguluyoruz. Şimdi uzman ve uzman yardımcısı ataması kamu kurumlarına, bunlara teftiş, soruşturma, inceleme, denetleme yetkisi veriliyor. Yani bu yetkiler teftiş kurulları var, teftiş kurulu başkanlıkları var, ilgili kurumların iç denetim mekanizmaları var. Uzmanlık alanı isteyen alanlar bunlar. Teftiş ve soruşturma yetkisi her kuruma verilmemeli. Bu konu önemli. Burada Sayın Kalaycı da bahsetti. Görüşüne de katılıyorum. Kesinlikle soruşturma ve teftişle ilgili hususlarda uzman ve uzman yardımcılarının ihtisas sahibi olduğu başka alanlar vardır. Bu ayrı bir olay. Zaten bir sürü kanun çıkarttık. Devlet Denetleme Kurulu'na geniş yetkiler verdik. TMSF ile ilgili kayyum atamalarından tutun da şimdi denetleme ile ilgili bir sıkıntı varsa bu kurumlara gerçekten bu işleri yapabilecek veya kurum içerisinden müfettiş yardımcısı olanlar olabilir. İşte bunların sınav koşullarıyla beraber güçlendirilmesi ve hızlı bir şekilde müfettiş kadrolarında genişletilmesi mümkün olabilir. Uzman ve uzman yardımcılarının analiz görevleri, inceleme görevleri olabilir ama soruşturma ve teftiş yetkileriyle ilgili önümüzdeki dönem içerisinde sıkıntılar yaratacağını düşünüyorum. Bir de şimdi bazı yasalardan muaf tutulması olayı var. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği, Cumhurbaşkanı Yardımcılıkları, politika kurullarının, Devlet Denetleme Kurulu'nun, yani işte Taşıt Kanunu, Harcırah Kanunu, Devlet İhale Kanunu, Kamu Konutları Kanunu gibi durumlarla alakalı. Şimdi buradaki Tasarruf tedbirleriyle ilgili durum aklımıza geliyor şimdi burada. Bir tasarruf tedbirleriyle ilgili bir genelge çıktı. Bunlara herkesin riayet edilmesi istendi ve ta Cumhurbaşkanlığından başlayıp bütün bakanlıkların buna riayet etmesi gerekir. Şimdi bakıyoruz, en son 2025 Mart sonu itibariyle bütçe rakamları çıktı. Şimdi 3. ay sonu itibariyle bütçe 710 milyar açık vermiş. Bu çok ciddi bir rakam. Yani ve bunun %65'i faiz giderlerinden kaynaklanıyor. 463 milyar. Bir taraftan 1 trilyon 931 milyarlık 2025 yılında bütçe açığı olacağı tahmin ediliyor. Ama şimdiden bunun %37'si gerçekleşmiş, realize olmuş durumda. Şimdi biz o zaman kamuda tasarruf yapmayacaksak, israfları engellemeyeceksek, yolsuzlukları ve usulsüzlükleri bitirmeyeceksek ve kamu kurum ve kuruluşlarında üst düzey yöneticileri liyakata göre atamayacaksak bütçe disiplinini nasıl sağlayacağız? Bütçe açıklarını nasıl gidereceğiz? Faiz giderlerine nasıl önlem alacağız? Şimdi geçen yılın aynı dönemiyle baktım rakamlar ne kadar oynamış diye. 2024'ün Mart sonu itibariyle 2025 Mart sonu az önce ifade ettiğim 463 milyar %82 oranında artmış. Yani bu çok ciddi bir rakam. 19 Mart hukuki darbe diye ifade ediyoruz. 19 Mart olayıyla yaşadığımız pozisyonların ülke ekonomisine verdiği maliyetler, katkılar belli. Sadece faiz ve kur farkı gideriyle ilgili 950 milyar 1 trilyona yakın bir kayıp söz konusu. Rezervlerde 50 milyar dolara yakın bir kayıp söz konusu. Merkez Bankası zararı 1,5 trilyonu açmış. Değerleme hesabıyla beraber 2 trilyonlara dayanmış. Ama biz bir taraftan buradaki liyakatli atamalar dahil yolsuzluk, usulsüzlük ve kamu kaynaklarının verimli kullanılması ile ilgili gerekli tedbirleri maalesef yeterince almıyoruz. Yine maddelerden detay tabii ki konuşacağız. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile ilgili bir özel ödenek olayı var, özel gelir olayı var. Bu da bir özel hesapta takip ediliyor. Sayıştay raporlarında bu konuyla ilgili Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın merkez teşkilatı dışındaki yerel teşkilatlarda bir yeknesaklık olmadığı ifade ediliyor Sayın Vekilim. Bunu buradan özellikle vurgulayalım. Tahakkuk ettirmeden tahsilatlar ve yeterli şekliyle özel hesapta biriken paraların nerelere harcandığı ile ilgili takiplerin yeterli yapılmadığı görülüyor. Çünkü tahmin ve gerçekleşenle ilgili örneğin 2024 yılında 4,5 milyarlık bir ekstra gelir oluşmuş. Bu nerelere harcanmış? Maddede de soracağız bunu. Yetkililer buradayken bu gelirle hangi hizmetler ifa edilmiş? Bu yılda 5 milyarın üzerinde tahmin ediliyor. Bununla ilgili bize açıklamalar yapılırsa memnun olacağız. Sendikal haklarla alakalı burada sendika hakkı anayasadan kaynaklı bir hakkıdır. Sendikal hakların işte Cumhurbaşkanlığında Diyanet İşleri Başkanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı, İletişim Başkanlığı gibi Kurumlara verilirken, başkanlıklara verilirken işte Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliğine verilmiyor veyahut da işte bağlı kuruluşlara verilmiyor. Sendika üye olmak ve sendika kurmak en doğal hakkıdır, haktır. Bu durumun da burada mutlaka düzeltilmesi gerekir. Sınavsız atamalar var. Hedefe ulaşamayan yandı. Şimdi bazı kamu kurum ve kuruluşlarına geçici görevlendirmelerle ilgili atanan üst düzey yöneticiler için belirli hedefler verilecek. Bu hedefler yerine getirilmediği takdirde bunların işine son verilecek. Yani burada işle ilgili iş güvencesi de ortadan kalkmış oluyor. Şimdi özel sektörde biz zaten bunu bazı kurumlarda yaşıyoruz. Bu bankalarda sık yaşadığımız bir şeydir. Bankanın hedefleri vardır. Mevduat hedefi, plasman hedefi. Yeterince bunu getiremeyen şube müdürü ve yöneticilerin iş akdi feshedilirdi. Şimdi aynı kurumu Cumhurbaşkanlığı bünyesinde veya kamu kurum ve kuruluşlarda göreceğiz. İş güvenliği açısından bunu da sakıncalı buluyoruz.